Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Şey neydi? Ya! Heh, Ice Scream 1 oynayacağız. Ben buna Dondurmacı Rod 1 diyorum. Ben bunu biliyorum ama bilerek oynayacağım. Yani nasıl bitirilir onu göstereceğim. Ve normalde oynayacağım. Oyunu bu arada güncellemişler. Bu arada ben oyunu normalde de bitirdim, hard'da da bitirdim. Bir Nightmare'da bitirmedim. Ve şu an normalde oynayacağım. Play yapalım. Ve başlayalım. Oh, çok ses var lan, kız şunu. Başla.
Look, there's Charlie.
Bunu geçmeyeceğim.
All he thinks about is playing and shoving food down his throat.
Oh, hello. Don't you want to try my delicious ice cream?
Damn, I have to do something.
Get in here, you little bastard.
Bu hızlı oldu. Hemen şöyle şunu alalım. Sapanı da alacağım. Aşağı atlayalım. Köpek kulübesine girelim.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
<laughs> Şimdi bu şeyi düşündüm. Aa, şu paraları da alalım. Bu paralarla güzel şeyler alınıyor. Şimdi şu map'i de alalım. Alabilsem ama. Aldım sonunda. Burada ipucu... Aa, ipucu almaya mecbur bıraktırıyor. Burada mecbur alacağım ya, o yüzden. İpucu bu arada reklamlı görünmezlik de veriyor hatta ücretsiz başta. İsterseniz hatta görünmezliği açabilirim. Dur, buradan değildi. Şöyle çöpleri arıyorduk. Bu arada her seferinde farklı çöpte çıkıyor. Mesela bu sefer bundaymış. Bakın daha bir sürü çöp var. Burada da çöp var mesela. Şimdi ne yapıyorduk? Dur şuradan bir atlayalım, görmesin bu bizi. Şu pağcığı da alalım, pağcığı.
Gir içeri. Heh, aferin. Buradan şimdi playground'a gideceğiz, yani parka. Bu animasyonları geçmiyorum. Tamam, buradan şeye gideceğiz. Nerede bu? Of. Keşke görünmezliğim ücretsiz olsa. Normalde ücretsiz veriyordu normalde. İpucuyu da ücretsiz veriyordu. Bu arada Hard'da da sadece görünmezlik yok ve bu bizi gördüğü zaman yürüyerek yakalamak yerine koşuyor. Aslında görünsem bir şey olmaz da. Şimdi yakalanırım falan. Aslında yakalansam da bir şey olmaz da. Ama hadi ya. Bak götünü görüyorum ha. Hızlı ol, götüne şaplak atarım. Heh, sen oraya çık, benim işim orada değil çünkü. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Bu jetonu buraya atıyoruz. Buna basıyoruz sonra. Bunu alıyoruz. Dondurma. Rod'un götüne sokuyoruz. Rod bayılıyor. Bu arada böyle bir şey yok da. Şimdi garaja gitmemiz lazım. Yanlış bilmiyorsam garajın İngilizce yazılımı garage. Bakalım. Değilmiş. Geçtim ben yine. Burayı da geçeceğim. Tamam, şimdi buradan şu düğmeye ateş etmemiz lazım. Tutturmamız lazım. Ve tuttu. Buradan gelip alıyoruz. Sonra yine parka gitmemiz gerekiyor. Gelme. Gel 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 gel. Sana bir fake atacağım. Gittim bilmiyorum ki. Allah'tan beklememişim. Bekleyip çıksaydım yakalayacakmış.
Şimdi buradan ineceğim aşağı. Koş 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 koş. Oo, burayı kırmak için araba lazımdı, doğru. Buradan geçemem. Senden geçemiyorum ben artık. Kusura bakma. Ama neden? Sana şöyle fake atalım. Lan. Koş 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 koş. Şimdi buradan Playground'a gideceğiz, yani parka. Oynamaya gideceğiz. Reklam bitince ben geleceğim. Reklam bitti mi? Geçelim. Buradan şurada bir tünel olacak, oraya gireceğiz. Burada böyle bir kapak var. Nasıl açacağız demeyin. Elimizdeki şeyle açacağız, bakın. Açıldı. Buradan şuradaki benzin bidonunu almamız gerekiyor. İsterseniz şurayı da alabilirsiniz. Sonra da buradan dolduracağız. Doldurduk. Büyük ihtimal bu dondurma şey, Rod buradan geliyordur. Evet, geliyor. Siz burayı açtığınız zaman o buraya geliyor bu arada. Escape completed. Öyle bir görev mi varmış lan? Ya ne yapıyor orada? Ne yapıyorsun? Twerk mi atıyorsun? Oy, bunun götü göreceğiz. Götü göreceğiz. Vak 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 vak. Huve yani ak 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 ak. Vak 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 vak. Huve yani ak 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 ak. Göte bak göte. Vak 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 vak. Huve yani ak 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 ak. Hayır hayır, bakma buraya, bakma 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 bakma. Aferin. Şimdi buradan garaja gideceğiz. Ama garajda sizce ne yapacağız?
Bu arabaya bineceğiz. İlk önce benzin doldurmamız lazım. Doldu. Binelim. Buradan böyle beni takip edin. Şimdi burayı açın. Bu arada siz burayı kırdığınız gibi dondurmacı Rod buraya gelmeye başlıyor. Şey yani dondurmacı Rod değil o. Araba nerede? Yakalanabiliyorsunuz. Buradan parka gidin. Parka mı gidiyorduk? Evet. Reklam bitince gel. Reklam bitti. Sürekli karşıma da sürekli PUBG reklamı çıkıyor. Gel, gel, gel. Gel şimdi seni nasıl bayıltacağım ben. Gel. Bir dakika, bayıldı şu an. Şimdi buradan buna bineceğiz. Buradan şimdi rastgele bir tane yapıp bu butona basın. Mesela böyle mi yapıyorsunuz? Böyle mi yapıyorsunuz? Hepsini indirdiğiniz zaman aha. Bu arada bu her seferinde değişiyor. Hep böyle olmuyor yani. Buradan buraya ineceğiz. Burada bir tane gömlek bulacaktık. Gömlek de şurada mıydı? Neredeydi gömlek? Gömlek. Parayı da alalım. Gömlek neredeydi ki? Buranın içinde mi? Gömlek nerede lan? Heh, burada. Bu gömleğin içinden bunu alıyorsunuz. Office key. Bunu ne yapıyorduk? Tamam, hatırladım. Rod geliyor galiba. Aa, Rod burada.
Office key. Şimdi şeye gideceğiz. Garaja. Ben geliyorum. Geldim. Buradan buraya girin. Yok. Evet. Buradan merdivenlerden ikinci kata çıkmanız lazım. Burayı açın. Burada bir tane kart olacak. Bunu alın. Sonra kafeteryaya gideceğiz. Görmedi. Kör. İnşallah kör dediğime pişman olmam. Şimdi kafeterya. Reklam bitince geliyor. Geldim. Buradan burayı açın. Bu arada buraları da açabilirsiniz. Sonra buradan aşağı inin. Burada ne yapıyorduk? Heh. Şurada bir tane şey var. Kafeterya, warehouse key. Bunu alın. Sonra buradan çıkın. He, bu anahtarı ne yapıyorduk şimdi? Kafeterya, warehouse key. Sen de bir sus ya. Galiba bunda kafeteryada yok. Galiba burada bir işimiz vardı. Nerede işimiz vardı ki hatırlamıyorum. Oyunu durdurup hatırlayıp geliyorum. Hatırladım. İşimiz buradaydı. Heh, burayı açacağız. Sonra buradan bunu alacağız. Sonra işimiz buranın ikinci katında. Korktuğum için buradan gideceğim. Yine buraya girin. Şu garajı açın yine. Bakın burayı kırın. Sonra buradan atlayın. Buradan bunu alın. Burada kitap var bir tane. Okuyabilirsiniz istiyorsanız. Rod'un günlüğü. Ben okumayacağım. Lan.
Ne oluyor? Çıkamıyorum. Ben çıkıp oyun bug'a girdi. Ben tekrar orada ilerlediğim yere kadar ilerleyip geleceğim. Arkadaşlar, bir şey oldu bilmiyorum. Oyuna da girmiyor. İnternetin yok diyor ama aslında internetim var. Orada bir tane dolap var. Oradaki anahtarı alıp dolabı açıyorsunuz. Anahtarı alıyorsunuz. Ondan sonra merdivenle yukarı çıkıyorsunuz. Ondan sonra da bizim bu Rod'un karavanına gidiyorsunuz. Eve gidiyorsunuz. Ondan sonra da animasyon giriyor ve oyun bitiyor. Yani bay bay.